Şunun farkına varmak. Evet işte atıyorum bunu bence şöyle yapmam gerekiyordu artık ama yapamadım. Olsun, ben bu halimi de kabul ediyorum. Bir sonrakinde daha iyisi olabilir diyebilmek. Yani görüp kabule geçip o halinizi de kucaklamak aslında zaten basamak atlamanızı da sağlıyor.
Kendini görmek.
Biz bu dönem bunları çok hızlı bir şekilde yaşamaya, tecrübe etmeye başladık. O içsel savaşı bitirmek zorundayız. Hani bu öyle bir e, durum ki peygamberlerin e, hayatlarına bakarsanız ya da büyük liderlerin, Atatürk gibi hani örnek aldığımız birçok işler başarmış gibi gibi. Hiçbirinin hayatı kolay değil. Hiçbiri son nefesine kadar güllük gülistanlık yaşamamışlar. Hepsi çok zor mücadelelerden geçmişler. Demek ki bir başınıza bir zorluk ya da beklemediğiniz bir durumun gelmesi aslında sizin gelişemediğinizi, yükselemediğinizi falan göstermiyor. Belki bir ödül ve armağan olarak, sürecin bir parçası olarak görüyor size daha iyi bir şey katmak için. Size kendinizi göstermek için, sizi eyleme geçirtmek için, hareket bazında değiştirmek için.